Herkese merhaba. beş günde beş tatlı serime hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekler yapacağım ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hasta olduğum için ve çok halsiz olduğum için pek fazla çekemedim. Ve zaten bazı şeylerde sürekli aksilik oldu, yapamadım. Her neyse, hızlıca başlıyorum. Ekler hamurumu yapmak için tencerede bütün malzemelerimi karıştırıp ocağa alıyorum. Piştikten sonra yumurtalarını teker teker ekleyerek çırpıyorum ve fırına gönderiyorum. Şekilleri hiç olmadı farkındayım ama sorun değil. Hamurlarımın soğumasını beklerken ben de krema için malzemeleri karıştırıyorum ve ocağa alıp pişiriyorum. Piştikten sonra vanilin ekliyorum ve tekrardan çırpıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Üstünün kabuklanmaması için streç sarabilirsiniz. Ben burada yanlış duyu seçmişim ve duyu düştüğü halde ve başıma bir sürü aksilik geldiği halde aynı duyuyla ısrarla yapmaya devam ediyorum ve gördüğünüz gibi tabii ki de olmuyor. Ben ısrarla yapıyorum. Sonrasında kuvertür çikolatamı benmari usulü eritiyorum ve üzerlerini süslüyorum. Ve hazır. Başıma gelen aksiliklere aldanmayın. Tadı ve görüntüsü gerçekten mükemmel oldu. Şekillerini evet bozmuş olabilirim ama tadı gerçekten mükemmel. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.